Evet, şimdi bir switch case'e geçelim. Switch case'de if gibi bir koşul yapısı. Şimdi yeni bir proje açalım. Empty activity, next, switch case. Proje bir oluşsun. Projem geldi. Bir kapatayım. Şurayı bir küçülteyim. Bir tasarım yapacağım switch case için. Şöyle split ekranı, şurayı bir tık büyüteyim. Her zamanki gibi şurayı bir relative çevireyim. Aşağısı da döndü. Şunu bir sileyim. Öncelikle bir tane edit text ekliyorum. Şimdi genişliği match parent, yüksekliği wrap content. Gelip buna bir ipucu, hint vereyim. Ne olsun? Gün girin olsun. Sonra şuraya gelip bir ID vereyim. Edit gün olsun. Sonra background'u at Android background transparan yapıyorum. Bir de şöyle şurada görünüyor. Padding veriyorum. 12 dp iç boşluk ve 15 dp margin dış boşluk veriyorum. 15 dp. Şöyle bir şey oldu. Şimdi gelip buraya bir tane buton ekliyorum. App compat buton olsun. Genişliği match parent, yüksekliği wrap content buton geldi. Butona text'ini vereyim. Text at Android değil de B yapılacağı göster olsun. Göster. Şimdi butona ID vereyim. Btn göster. Sonra below altında, neyin altında? Tab tuşuna bastım. Edit günün altında. Şu padding ve margin'i şuradan kopyalayayım. İç boşluk, dış boşluk.
Bu butona da veriyorum. Şimdi gelip bu butonun rengini değiştireyim. Background siyahı bir seçtikten sonra şöyle tıklayıp şuradan şu mavi iyi gibi bunun özel bir tonunu alıyorum. Gelip text color'ı at Android color white beyaz yapıyorum. Text size'ı 24 sp yapıyorum. Şunun text size'ını da 20 sp yapıyorum. Son bir şey daha, text view ekliyorum. Genişliği match parent, yüksekliği wrap content olsun. Bunu ID vereyim. TXT yapılacak olsun. Yapılacak. Şimdi şuraya da bir hint vereyim yine. Yapılacak olsun. Şu 3 satırı kopyalıyorum. Getirip şuraya yapıştırıyorum. Text size 24, below altında olacak. Neyin? BTN gösterin altında olacak. Padding 12 dp, margin de vereyim, dış boşluk 15 dp. Tamam. Yapacağım şey şu. Buraya pazartesi yazacağım, okula git diyecek. Salı yazacağım, pazara git diyecek. Şartlar güne göre değişecek. Switch case yapısıyla bunu yapmaya çalışacağız.